Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Insta üç yüz altmış çarpı beş. Bunun kutu açılışını şu anda beraber yapıyoruz. Ee, bu bir combo değil. Doğrudan doğruya sadece makineyi aldım. Onun dışında üç metrelik de selfie'si var. Selfie çubuğu. Bu bir işbirliği değil bu arada. Sanırım böyle bir kural varmış. Ee, herhangi bir vergi ya da öyle bir süreçle karşı karşıya kalmamak için herhangi bir şekilde burada gördüğünüz hiçbir firmayla bir işbirliğim yok. Sadece satın aldım. Insta üç yüz altmış çarpı beş, sekiz K üç yüz altmış diyor. İngilizce yayınlar var. Henüz daha Türkçeler tam olarak başlamamış. Ben öyle bir bilgi vermeyeceğim. Benim kanalım zaten teknoloji kanalı değil. İstiyorsanız o bilgileri edinebileceğiniz bir süre sonra eminim gayet fazla videolar yayınlanacaktır. Şurada da bir zımbırtımız var. Bunu da umarım açabileceğim. Evet. Açtım. Şu şekilde bir cihaz. Henüz daha şarj etmedik. Bir de kutu çıktı. Bu kutuda da herhalde şarj edecek kablosu falan olacak diye tahmin ediyorum.
Çok tatlı bir kabı çıktı. Ve bu kabın içerisinde evet, şarj edecek şarj kablosu var. Arkadaşlar artık parçalıyorum. Çok fazla uğraşamayacağım açıkçası. Evet. Onun dışında bu neymiş? Sanırım lensi temizleyici bu. Evet, lensi temizlemek için. Bunu da şöyle koyalım. Zannedersem bu kadar. Şu şekilde her birini saat yönünün tersine çevirdiğinizde açılıyor ve uzuyor. Az önce baktım, az önce denedim. Bu uzama yaklaşık bu tavandan daha uzun. Yani üç metre on beş santim diyorlardı ve öyle çıktı. Evet, durum bu.